Herkese merhaba. Güney Pasifik ülkesi Yeni Kaledonya'da ayaklanma hala devam ediyor. Ben ülke diyorum ama Yeni Kaledonya Fransa'nın biliyorsunuz anayasal bir parçası sayılıyor. Ancak fiiliyatta bir sömürge. Şiddetli ayaklanmalar Yeni Kaledonya'yı kasıp kavurmadan önce Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Fransa'nın on altı bin kilometre uzaktaki bu sömürgesi Yeni Kaledonya'yı Fransa'nın geleceğinin adeta merkezine koymuştu. Çünkü Yeni Kaledonya'da dünyanın en büyük nikel yataklarından biri var. Nikel de temiz enerjiye geçiş için en önemli ham maddelerden biri. Yeni dönemde kıymeti yükselen ham maddelerden biri de nikel. Elektrikli araç üretecekseniz mesela nikelsiz bunu yapmanız mümkün değil. Yeni Kaledonya, Güney Pasifik'te Avustralya'nın doğusunda birkaç adadan oluşan bir ülke. Nüfusu sadece iki yüz yetmiş bin. iki yüz yetmiş bin gibi çok az insan yaşıyor. Birkaç adadan oluşuyor bu ülke. Fransızlar buraya Yeni Kaledonya diyorlar ama yerel dildeki adı Kanaki. Kanakların yaşadığı Kanaki. Kanaki Paris'e on altı bin, on yedi bin kilometre uzakta. Yani böyle kuş uçuşu hesaplarsanız veya yolculuğu farklı hesaplarsanız farklı çıkabilir ama on beş bin kilometreden daha uzak bir yerden bahsediyoruz. Ama bir asrı, bir yüzyılı aşan bir süredir Kanaki toprakları Paris'ten yönetiliyor. Kanaklar bağımsız olmak istiyorlar. Üç kez de referandum yapıldı. Ancak Fransa siyaseti kullanarak, nüfus oyunlarını kullanarak sandıktan evet çıkmasını önledi. Son haftalarda ise Fransız Meclisi bir yasa tasarısı, daha doğrusu bir anayasa değişikliği üzerinde çalıştı ve bu değişikliğe göre Kanakların önümüzdeki yıllar içerisinde bağımsız olmasını imkansız hale getirecek bazı düzenlemeler getirildi. Meclisin iki kanadından da geçti fakat henüz yasalaşmış değil bu düzenlemeler. Ne getiriyor bu düzenlemeler? Yeni Kaledonya'da yani Kanaki'de on yıl yaşayan herkese oy hakkı verilecek. Bu dışarıdan bakıldığında son derece demokratik bir gelişme gibi görülse de Kanakların yaşadığı topraklarda böyle bir düzenleme yaparsanız dışarıdan adam taşıyarak onları azınlık durumuna getirebilirsiniz. Nitekim Fransızlar şu ana kadar Kanakları nüfusun sadece yüzde kırkı düzeyine kadar indirmeyi başardı bile. Yani kendi ülkelerinde, öz yurtlarında azınlık durumuna düştü Kanaklar. Önümüzdeki günlerde azınlıktan da aşağıda çok marjinal küçük bir grup haline dönüşmeleri ihtimali söz konusu. İşte onlar da bunu durdurmak istiyorlar.
Ayaklanma çıktı, polisle çatıştılar. İşte bazı yerlerde araçlar yakıldı, çatışmalar oldu. altı kişi, en az altı kişi hayatını kaybetti. Yüzlerce insan yaralandı, yüzlerce de tutuklama var. Fransız güvenlik güçleri yerel halka karşı oldukça sertti. Olaylar öyle bir noktaya geldi ki Macron işi gücü bıraktı, uçağa atladı, Yeni Kaledonya'ya gitmek zorunda kaldı. Yeni Kaledonya'da bir günden daha az kaldı Macron ama işleri halledebileceğini düşündü. Macron hırslı bir adam. Avrupa'nın lideri olmak istiyor malum. Emperyal hedefleri de var. Napolyon gibi belki de Fransız tarihine ismini yazdırmak istiyor. Bu hedefler için ise kritik ham maddelere sahip olmak gerekiyor. Teknoloji çok değişti. Önümüzdeki yıllar içerisinde güçlü olmak isteyen ülkenin belli ham maddelere ulaşımının olması gerekiyor. Aksi takdirde ne üretim yapabilirsiniz ne de egemenliğinizi, bağımsızlığınızı korumakta rahat davranabilirsiniz. Fransa geçtiğimiz yıl biliyorsunuz uranyum zengini Nijer'den atıldı. Nijer'de bir darbe oldu ve Nijerliler Fransa'nın askeri üssünü de Fransa'nın birçok sembolünü de ülkelerinden attılar. Fransız güçleri Afrika'da barınmakta zorlanıyorlar. Sadece Nijer değil. Nijer son halka oldu. Burkina Faso gibi, Mali gibi yerlerden de Fransızlar atıldı. Oysa ki Fransız nükleer enerji santrallerinin en önemli ham maddesi olan uranyumun mühim bir kısmı Nijer'den geliyordu. Paris'te ışıklar yanıyorsa bu Nijer'den çıkan uranyum sayesinde mümkün oluyordu. Nijer gitti. Elden çıktı. Nijer zaten sözde bağımsız bir devletti ama yani Fransız nüfuzundan çıkmış oldu. Şimdi orada Ruslar oturuyor. Paris'in korkusu sıranın Yeni Kaledonya gibi Fransa topraklarına gelmiş olmasından. Eğer Yeni Kaledonya bağımsız olur ise Fransa hem nikelden olacak hem de Yeni Kaledonya'nın Fransa'ya sağladığı başka avantajlardan da yoksun kalacak. Macron bu uzak Pasifik adalarını bırakmamaya kararlı. Neye mahal olursa olsun burayı bırakmak istemiyor. Çünkü nikel Macron için pek çok şeyden çok daha önemli, Fransa'nın geleceği anlamına geliyor. Bağımsızlık yanlısı partiler yerli halkın oy hakkının kısıtlanmasına şiddetle karşı çıktılar. Ayaklanmanın önemli bir nedeni buydu. Ancak sorunun ekonomik boyutu da var. Yerli halk da, Kanaklar da nikel meselesi etrafındaki kar çatışmalarının farkındalar. İnsanlar zenginlikte hakları olan payı istiyorlar. Kaledonya'da nikel çıkıyorsa bundan onlar da faydalanmak istiyorlar. İşlenmemiş nikel ihracatına yönelik kısıtlamaların kaldırılmasını ve elektrikli araç aküsü üreten Avrupa fabrikalarına sevkiyata öncelik verilmesini öngören Fransız teklifinin geri çekilmesini talep ediyorlar. Adaların zenginliği üç kuruşa Avrupa'ya taşınmasın, ülkelerinde de paylaşılsın, ülkelerinde kıymet kazansın, ondan sonra yurt dışına gönderilsin diye talepleri var. Biraz önce söyledik, Yeni Kaledonya nikel açısından zengin bir coğrafya. Yeni Kaledonya ham cevher ve metalin hafif işlenmiş formlarını içeren dünyanın üçüncü büyük birincil nikel üreticisi konumunda. Nikel, elektrikli araçların çoğuna güç sağlayan lityum iyon piller başta olmak üzere temiz enerji teknolojileri için kritik bir malzeme olduğundan son iki yılda bu madene olan talepte bir patlama yaşandı diyebiliriz. Elektrikli araç üretimindeki artışa koşut olarak nikel talebinin iki bin otuz yılına kadar dört mislinden daha fazla artması tahmin ediliyor. Fransa Devlet Başkanı Macron geçtiğimiz yıl Yeni Kaledonya'ya yaptığı bir gezide şöyle demişti. Nikel Yeni Kaledonya için zenginliktir. Nikel aynı zamanda devasa bir yeniden sanayileşme hamlesine giriştiğimiz bir dönemde Fransa ve Avrupa için de önemli bir stratejik kaynaktır demişti Emmanuel Macron. Macron'a göre Avrupa yeniden sanayileşmeye başladı. Böyle bir karar aldı ve bunun için de nikel olmazsa olmaz bir ihtiyaç. Bağımsızlık yanlısı liderler Mart ayında açıklandığında Fransız planını kınamışlardı. Bağımsızlık yanlısı partilerden birinin kurucu üyesi olan Frere bunu Yeni Kaledonya'nın kaynaklarının kontrolünü yeniden kazanmaya yönelik bir sömürge girişimi olarak nitelendirmişti. Şimdi Macron'un sözlerine baktığımız zaman ayrılıkçı parti üyesinin, yöneticisinin sözlerini ile örtüştüğünü görebiliyoruz. Macron Kaledonya'yı istiyor, nikelini istiyor. Neden istiyor? Avrupa için istiyor. Baktığınızda Macron'un sözlerine Yeni Kaledonya'da refah, huzur, istikrar, barış ve zenginlik, bunlara çok fazla değinmediğini, aklının fikrinin Fransa ve Avrupa olduğunu görüyoruz. Bu da elbette Yeni Kaledonya halkını rahatsız ediyor. Yeni Kaledonya'da ayaklanma var. Güvenlik güçleri olayları bastırmakta zorlanıyorlar. Bu ayaklanma Fransa'nın Hint-Pasifik stratejisine ağır bir darbe vurmuş görünüyor. Sadece Fransa'nın değil, genel olarak Batı'nın Hint-Pasifik stratejisine bir darbe olabilir bu ayaklanma. Eğer ayaklanmanın sonunda Yeni Kaledonya bağımsız olur ise işte ondan sonra bütün dengelerde ciddi bir değişiklik söz konusu olabilir. Bundan Avustralya'da etkilenecektir, başka ülkelerde etkilenecektir. Eğer bağımsız Yeni Kaledonya'ya Çin gelir yerleşirse Avustralya'nın hemen burnunun dibine yerleşmiş olur.
Pasifik adaları eskiden çok da dikkat çekmezdi. Böyle uzak, belki tatil yapmak için ilginç, egzotik yerler olarak görülür idi. Ancak şimdilerde Batı ile Çin arasındaki rekabet had safhaya ulaştı ve Çin, Amerika ve diğer güçler bu adaları kapmak için sıkı bir yarışın içerisine girdiler. Amaç hem askeri ittifaklar kurmak hem de Pasifik bölgesinin sınırsız zenginliğine el koyabilmek. Teknolojik gelişmeler eskiden kıymet verilmeyen madenleri değerli hale getirdi, hayati hale getirdi. Çinli şirketler bölgede yatırım yapıyorlar, doğrudan yatırımlar, madencilik anlaşmaları yapıyorlar. Batı ise değerli madenleri Çin'e kaptırma endişesi yaşıyor. Onlar da Çin'i engellemeye çalışıyor. Çinli şirketler en son Endonezya'nın nikel sektörüne çok büyük yatırımlar yaptılar. Ve Endonezya'yı dünyanın en büyük metal üreticisine çevirirken Çin'in elektrikli araç fabrikalarının önemli bir tedarikçisine de dönüştürdüler. Yani madenler Endonezya'ya ait. Çinli firmalar burada yatırım yapıyor. Bundan Endonezya da kazanıyor, Çin de kazanıyor. Ancak günün sonunda Endonezya'nın madenleri sadece Çin'e akıyor. Başka bir devlete akma ihtimali olmuyor. Çin'in stratejisi böyle çalışıyor. Batı ise biraz tehditle bu işleri götürmeye çalışıyor. Sopayla götürmeye çalışıyor. Yani aslına bakarsanız kazan kazan stratejisi yürütebilecek Batı'nın elinde çok daha fazla araç var. Çin'den daha fazla araç var. Fakat herhalde bu biraz kafanın çalışma şekliyle ilgili, mentaliteyle ilgili. Çin elindeki imkanları farklı kullanıyor. Batı ise çok daha fazla kaynağa ve zenginliğe sahip olmasına, çok daha fazla enstrümana sahip olmasına rağmen Çin'in yaptığının yarısını bile bu bölgelerde yapmakta zorlanıyor. Fransa'nın Yeni Kaledonya'da bağımsızlık hayallerini sona erdirme planlarıyla Çin'in Endonezya'daki yatırımlarının ilişkisi büyük. iki yüz yetmiş bin nüfusuyla bağımsız olacak bir Yeni Kaledonya devletinin Çin'in ağına düşmesi ihtimali oldukça yüksek. Çin'in ağına derken bunu Paris'in bakış açısıyla söylüyorum. Kaledonya bağımsız olur da Çin de buraya yerleşirse zengin nikel kaynakları hiç şüphesiz Çin'deki fabrikalara akacak. İlaveten Kaledonya'da bir Çin askeri üssü kurulması ihtimali de hiç de yabana atılır bir ihtimal değil. Zaten bu yüzden Macron diyor ki bağımsızlık konusu onlarca yıllık bir sorun. Ancak eğer bağımsızlık bu topraklarda bir Çin üssü ve onlara bağımlılık anlamına gelecekse size o zaman iyi şanslar. Tabii ki Macron size iyi şanslar derken Yeni Kaledonya'yı terk ettim gidiyorum demek istemiyor. Yeni Kaledonya halkına bir çeşit tehditte bulunuyor. Ama bu tehdit sadece Yeni Kaledonya halkına dönük bir tehdit mi yoksa Amerika gibi müttefiklerine dönük bir mesaj mı? Bunu da Allah bilir. Evet efendim, bugünlük bu kadar. Yeni Kaledonya konusu Üzerine bir video daha yapmıştık biliyorsunuz birkaç gün önce. Eğer konuyla ilgiliyseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Burada anlatamadığımız bazı şeyleri de orada anlatmıştık. Yeni Kaledonya küçük bir ada ülkesi, adalardan oluşan bir ülke. Başta söylediğimiz üzere ne var ki şu anda bütün küresel ilgiyi üzerine çeken ülkelerden, konulardan biri oldu. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.